Değerli misafirler, derneğimiz için tahsis edilen arazi üzerinde inşa etmeyi planladığımız kültür merkezi yalnızca Bitlis hemşehrilerimize değil, Arnavutköy'deki tüm komşularımıza açık olacak. Herkes kucak açacak örnek bir eser olacaktır. Bu merkez gençlerimizin, kadınlarımızın ve tüm hemşehrilerimizin bir araya geleceği, dayanışmayı pekiştireceğiyle birlikte öğreteceği bir yaşam alanı olarak planlamaktadır. Bu projenin tam anlamıyla hayat bulabilmesi için faaliyet alanlarımızı sınırlandırmadan üretebileceği ideal bir alanın tesisi konusunda desteklerinizi bekliyoruz. Gençlerimiz, kadınlarımız ve toplumun tüm kesimleriyle hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek adına desteğinizi bizim için hayati önem taşımaktadır. Daha güzel yarınları birlikte inşa edeceğimize olan inancımızla hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Bütün dernekler bizim. Hepsi bizim. Bu duyguyla kim karşımıza gelirse sonuna kadar destek olacağız. Bizden yeri tahsis etmesin. Eğer bu tür kapsamlı kültür evi projesi olan hangi derneğimiz varsa buyursun gelsin. Biz kendisine destek olacağız. Ama içerisinde taziye evimizin olduğu, efendim konferans salonlarımızın olduğu, içerisinde Bitlis yöresine ait, gastronomiye ait yiyeceklerin, içeceklerin sergilendiği, yapıldığı, satıldığı yerlerin olması. Bitlis kültürünü yansıtacak mimarisinin olması. Kapsamlı bir kültür merkezinin olması bizim şartımız. Sizleri biz bir yurttaş, bir yoldaş olarak kabul ediyoruz ve bu anlamda da her birinizi Rabbimin yarattığı bir kul olarak tek tek her birinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun, var olun.
Gerçekten hayat burada mottosuyla çıkış yapan Arnavutköy'ümüzün Bitlislilerin de bir merkezi haline gelebilmesi noktasında başkanımızın koymuş olduğu o vizyona uygun hareket edebilmek. Görevim gereği İstanbul'un bütün ilçelerini geziyorum, biliyorum. Emin olun, sadece Arnavutköy kaymakamıyım diye değil, Arnavutköy'e geldiğimde kendimi her anlamda güvende hissediyorum. Sayın Belediye Başkanımız Bitlisler Kültür Merkezi ile ilgili bize verecekleri destekten bahsettiler. Yine güzel bir vizyon ortaya koydular. Bütün İstanbul'daki Bitlislerin gerektiğinde bir araya gelebileceği bir tesisin yapılabilmesi için bize bir imkan sunuyorlar.
Bunu biz iyi değerlendirmek zorundayız. Bu imkanı iyi kullanmak zorundayız diyorum. Sayın Belediye Başkanıma katılımlarından dolayı ilçe başkanımıza, belediye başkan yardımcılarımıza, parti yöneticisi arkadaşlarımıza, Bitlisler adına, sizlerin adına teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar.